bin altı yüzlü yıllarda İsveç Kralı ikinci. Karl taht mücadelesiyle dolu bir dönemde yaşamaktaydı. Fakat ilginç olan onun ölümünden sonra başlayan olaylardı. Efsaneye göre Kral ikinci. Karl öldüğünde gece yarısı mezarının etrafında esrarengiz bir figür dolaşmaya başladı. Sarayda görevli muhafızlar kralın ruhunun intikam almak için geri döndüğünü iddia ediyordu. Çünkü Karl ölümünden kısa bir süre önce ihanete uğramış ve suikaste kurban gitmişti. Bazı görgü tanıklarına göre sarayın koridorlarında gece yarısı yankılanan fısıltılar duyuluyor, mumlar kendi kendine sönüyordu. En ürkütücüsü ise kralın ölümünden sorumlu olduğu düşünülen soyluların gizemli şekilde ortadan kaybolmasıydı. Kimisi kayıplara karışıyor, kimisi de yatağında cansız bulunuyordu. Bu olaylar İsveç tarihine kralın hayaleti efsanesi olarak geçti. Günümüzde bile eski sarayın bazı odalarında gece geç saatlerde ayak sesleri duyulduğu söyleniyor. Peki gerçekten kralın ruhu intikam aldı mı yoksa sadece tesadüf müydü? Konuyla ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.